Şimdi sorumuza baktığımızda bir tane küp var ve bu kübün tüm yüzeyindeki cebirsel ifadelerin birden farklı ortak çarpanı varmış. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek, mesela ön yüz iki x kare eksi otuz iki. Ben bunu çarpanlarına ayırdığımda, şimdi iki terimli bir ifade olduğuna göre benim bunu e, ortak çarpan parantezine almam lazım. Ya da burada iki kare farkı olması lazım. otuz iki tam kare olmadığına göre demek ki burada bir ortak çarpan parantezine alma var. iki parantezine aldığımda buradan x kare otuz ikiyi ikiye böldüğümde buradan da on altı gelecek. Bakın şimdi burada x kare eksi on altı var. Bunun da iki kare farkı olduğunu göreceğim hemen. Sonra bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Bana bakan yüzü çarpanlarına ayırmış oldum. Şimdi ben kübün yüzlerinde ortak çarpan belirlemeye çalışıyorum. Ortak çarpanın hangisi olduğunu belirlemeye çalışıyorum. sekiz x kare eksi otuz iki x. Şimdi bakıyorum tam kare mi? Tam kare değil. Dolayısıyla ortak çarpan parantezine alabilirim. Mesela sekiz ortak, her ikisinde de var. X kare ve x var. Her ikisinde de x var. sekiz x karenin içinden sekiz x'i aldığımda geriye x kalır. otuz ikiyi sekize böldüm. dört. X'in içinden x'i aldım. Geriye bir kaldı. O yüzden bir şey yazmıyorum. E şimdi baktığım zaman x eksi dörtlerin ortak olduğunu görüyorum. Devam edeyim. Bir de x kare eksi sekiz x artı on altı var. Mesela şimdi bunun içinden de benim burada x eksi dört, burada x eksi dört bulduğum için bunun içinden de x eksi dört bulmalıyım. Baktığım zaman üç terimli bir ifade. sekizinci sınıfta üç terimli ifadelerin mutlaka tam kare ifade olması gerekiyor. Detayına inmiyoruz. E, x kare eksi sekiz x artı on altının x eksi dördün karesi olduğunu bilmem gerekiyor, yazmam gerekiyor. E, x eksi dördü buradan da buldum. E, o zaman üçünden de x eksi dört geldiğine göre seçeneklerdeki ifadelerden de x eksi dört gelmesi gerekiyor. Örneğin buradaki üç terimli ifadenin x artı dördün karesi olduğunu, buradaki iki terimli ifadenin x eksi iki çarpı x artı iki tam kare değil, iki kare farkı olduğunu, buradaki ifadenin üç x kare parantezine alındığında x eksi dört olarak çarpanlarına ayrıldığını, dolayısıyla buradan da x eksi dört yakalandığı için ortak olan ifadenin bu olabileceğini söyleyebiliriz.